Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bade ile... Bade neredesin?
Buradayım.
Buradaymış. Bugün Bade ile ilk Roblox videomuzu çekiyoruz.
Simülatör.
Arkadaşlarım,
Vurma simülatör.
evet, top atma simülatörü. Bade, kendini arkadaşlarına tanıtır mısın?
Tamam.
Evet, bu oyunu ben ilk defa oynayacağım. Bade daha önce oynamış. Ve şu an Bade bana öğretecek, değil mi Bade?
Tamam. Baba, sen şu an siyah kale atıyorsun.
Ve ben...
Al, sen onu koy.
Tamam.
Pembe geçiyor. Pembe çıkartacağım. Laciverte. Baba hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Nereye gidiyorsun? Bana yardım et.
İkinci yere gidiyorum.
Gol atamadım ya.
Tamam dur. O baba otomatik.
Tamam, şu an atıyorum.
Bu bu otomatik. Bu. Ben baba benimkine bak. Baba işte bu. Ay baba.
Evet, bir şey oldu burada.
Baba baba baba. Benimki hop kaleye. Baba seninki şu an bire gelecek ama benimki.
Dur bakayım beni bir. Evet, geldim buraya. Ne yapacağız?
Baba baba bak gideceğim. Aynı değilmiş.
Alalım hemen hediyemizi. Oo.
Tamam böyle gideceğim. Buna basacağım.
Fırlatıyorum bakayım. Oo.
Benimki bire gidiyor. Benimki.
Seninki nereye gidiyor? At bakayım.
Benimki. 5'e değil 10'a değil.
Oo.
Hop şut kale.
Direkt kaleye gitti. Gol oldu seninki.
Bir de arkamda arkadaşlarım var bak.
Biraz daha fırlatıyorum.
Ben topumu bu yap.
Oo. Gene direğe gitti ya.
Ben topumu şu yaptım ya. Baba ben bu topumu bu yaptım. Baba benim topumu.
Ne? Benim topum da aynı.
Ben iki.
Evet, ben fırlatıyorum. Bana 5 kere fırlat diyor. 4 kere fırlattım, bir tane kaldı.
Baba ben gidiyorum bay bay.
Of be.
Ben gittim.
Kız sen,
İkinci yere
kız sen ne ara çok oynadın bu kadar oyunu?
dün oynadım.
Evet.
Ben lacivert.
Alıyoruz. Topunu aldık. Ve gol atmaya devam ediyoruz.
Ne? Baba. Aa o top bende de var.
Ben de gördüm.
Bak baba ben bunu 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 alabiliyorum ama bunu alamıyorum. Kupa alamadım. Benim
Bade benim daha çok gol atmam lazım benim. Ben sana nasıl yetişeceğim ya?
Benimki daha çok gidiyor.
Sen
Ben duruyorum.
evet, pembe kaleye geçtim ben artık.
Ben de laciverte geçtim.
O zaman çok uzak değilim sana. Sen aslında bir 5-10 dakika oynasam sana yetişirim.
Baba şu sarıyı geçemezsin. Baba şu sarıyı geçemezsin.
Bana bir hediye daha gelmiş. Pardon. Bir kupa gelmiş.
Ha, bir şey soracağım.
Soğuk.
Sarıya gidemezsin.
Neden?
Çünkü o paralı.
Gideriz.
Bak, bak ben gittim. Paralı. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Abi benim tarafım gitti.
Evet, bana gene top fırlatma yerine götürüyor ve burada bana top fırlatıyor. Bakalım kaça gideceğiz.
Ben gidiyorum.
Attım gitti. Allah, bu arada 5'e gitti.
Benimki kareye. Biraz daha çalışman gerekiyor baba.
Dur ya. Bir
Seninki çok az kalmış benimkine.
evcil hayvan satın al diyor. Alalım mı?
Sana ne çıktı? E'ye bak.
Aha, baykuş.
Ya bana baykuş çıkmadı, tilki çıktı.
<laughs> Baykuş çıktı bana. Hemen bunu alalım.
Bana başka bir şey. Bana bu çıktı. Bana bu çıktı.
Tilki çıkmış. Nerede benim baykuşum? Aha böyle baykuşa bak. Bunun sadece kafası var. <laughs> Çok komik.
Baba.
Evet.
Şu arkanda bu baykuş.
Heh, evet tamam gördüm ya. Sadece baykuşun kafası var diyorum. Evet, maviye gol atabiliyoruz mu?
Ben gitmeyeceğim.
Atamıyoruz.
Ben gidiyorum.
Buraya
Sen maviyi geçtin mi?
yok. Kim atabileceğim mi acaba? Yeterli gücüm yok. Kaç güç istiyor ki? Aa, 3800 güç istiyor. Bende daha 1K güç var.
Bende 9 var. 19 seninki. Aa bu 4'müş ama 19 benimki. Bu da 9'muş, bu da 4'müş.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bade'de yan tarafta, mavi tarafta gol atmaya çalışıyor.
Gidiyorum, bay bay.
Senin ne kadar gücün var? Bade senin 132K gücün var. Ben sana nasıl yetişeyim? Yetişemem ki ya.
Ben şimdi çok çalıştım. Baba ben gidiyorum, bay bay.
Demek bensiz oynuyorsun ya.
Baba ben gidiyorum, bay bay.
Nereye gidiyorsun?
Diğer tarafa. Diğer tarafa lazım. Çok 300.
Şimdi ben de maviye geçiyorum. Çok az kaldı.
Tamam. 300 gerekiyor. 300. 300 kupa gerekiyor. 300 kupa.
Benim daha sıfır kupa var. Bana bir kupa versene ya.
Baba açacağım.
Evet.
Kupa verdi.
Evet, maviye geldim artık.
Mavi.
Ben hemen gidiyorum. Ben gidiyorum.
<laughs>
Baba sakın, baba şuna sakın ya.
Ben gidip biraz top fırlatayım. Bakın kaça kadar gidecek.
Baba
Allah hadi.
çok az kalmış seninki.
Ona kadar gidiyorum. Ya Allah bismillah.
Baba çok çok az kalmış seninki.
Evet. Bir tane daha. Allah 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 Allah.
Hep yap baba, hep yap.
Şey atıyorsun. Bari gülle atıyor. Ben şimdi biraz atayım da evcil hayvan alayım.
Baba, baba bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Sakın şuna basma ve şuna basma. Bunlar gidiyor.
Neredeydi bu hayvanlar ya? Heh. Nerede alalım? Bundan alalım.
Ben gidiyorum. Baba onlar top.
Evet top. Tamam topumu değiştirdim. Ben de o topu beğenmemiştim zaten.
Ben beğenmiştim. Ben hepsini beğendim.
Bakalım. Allah bak bu top daha güzel.
Baba, baba bak.
Tenis topu.
Baba top şu yerine ne gelmiş biliyor musun?
Ne gelmiş?
Karpuz.
<laughs> Alsan sen de karpuz.
Hayır karpuz.
Birbirimize karpuz atalım.
Hayır. Bunun çok kupa lazım. Bir kuzey kupa.
<laughs> Ya yerim ben seni ya.
Bir kuzey kupa.
Toplar ısındı. Hiç merak etme. Bütün kupalar senin olsun.
Baba sen neredesin?
Ben hala top fırlatıyorum. <laughs> Bu hediye gelmiş.
Ben çalışıyorum.
Güç geldi sadece ya.
Baba, baba şu ne ya?
Ben evcil hayvan.
Acaba aa bana da gelmiş.
Bunları alamıyoruz değil mi?
Bana iki tane geldi.
Bunları alamıyoruz.
Ben çarkı çevireceğim. Bakalım ne çıkacak bana.
Ay yanlış tıkladık. Bir yumurta alalım ya.
Bana iksir geldi.
Tavşan geldi. Üç tane daha açalım.
Baba, baba bir şey diyeceğim. Acaba şu ne? Çok merak ediyorum.
Tilki geldi. Az önce sana tilki verdi. Sende tilki vardı ya. Bana da tilki geldi. Oo, efsanevi bir karakter geldi. Vade. Sugaril.
Baba, bu ne acaba? Baba acaba bu ne?
Bilmiyorum ki ya.
Biz de bilmiyoruz.
Sürpriz.
Gözükmüyor. Yani hediyenin sonu, hediyenin sonu tuvalet yapma.
Sürpriz. Son yumurtamızı da açalım. Tuvalet yapmama.
<laughs> Kesin oradan hediyeden tuvalet çıkacak.
Evet. En iyisini takalım.
Ben gidiyorum.
Ve şimdi daha çok.
Ben gittim.
Bakalım direkt gol atabilecek miyiz ya? Bu oyunu ben ilk defa oynuyorum.
Basın.
Fırlatalım. Yok biraz daha güç toplamamız lazım. Hemen gidiyoruz.
Ben gidiyorum yarışmaya.
Gol atmaya. Şurada bir şeyler var.
Aleykümselam.
Güç nereden alıyoruz burada?
Onlar paralı.
Palalı. <laughs> Palalı mı onlar? Bu hadi palalı.
Ben biraz kupa alacağım.
Bu ne? 300 zaferler. Ha, oraya biz giremiyoruz.
Baba oraya o paralı.
Ne? Takviye alalım. Alamıyoruz. Pahalıymış.
Hepsi paralı onların.
Evet, burada eğit diyor. Toplar diyor.
Baba bir gelsene.
Ha, tamam. Neredesin?
Buraya bak baba, buraya kupon yetecek mi? Bir bak.
Yok, yetmiyor orada. Benim 10 tane kupam var. Orada 300 kupa istiyor.
Baba ben geçtim ama ben diğer taraftayım. Kuponu bana söyle, ben gelirim. Onda pembedeydim.
Pembede mi?
Evet. Ben diğer yerde pembeye geçmiştim. Ama şey geçemedim. Lacivert çok çok.
10K gücüm oldu. Hediye geldi. Alıyoruz. 2 tane hediye gelmiş hatta.
Ben
Güç iksiri.
baba bana burada şey geliyor. Şurası, şu geliyor. Çok az benimki kalıyor.
Şimdi diğer tarafa mı geçti?
Evet.
Görüyorsunuz değil mi? Babasını yalnız bırakıyor.
Tamam dur geleceğim.
Ve tek başına oralarda top oynuyor.
Baba dur geliyorum. İki tane açık lazım. Dur kupamızı alalım. Şu paralı alalım.
Evet, al ben de gol attım. Rahatladın mı?
Ben baba bana kaktüs çıktı.
Oo, gol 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 gol. Bak, kaktüs domuzu.
Kaktüs hayvanı. <laughs> Kaktüs domuzu alacağım.
Bekle, yanına geleceğim. Bekle. 300 kupa yapayım.
Tamam.
Nasıl yapacağım bunu? Çok zor ya.
Ben gidiyorum. Baba ikinci yer için ben daha ikinci yere geçemedim.
Çevirme yapalım. Çevirelim. Dur, bir şey geldi bana. 150 güç geldi.
Keşke Roblox'um olsaydı. Baba.
Evet, vurdum. Az kaldı. 300'ün yarısını tamamladım bari.
Baba ben de yanındayım. Ben de kaleye atıyorum. Ne olmuş yani?
<laughs>
Benimki çok ama senden. Seninki kaç?
Kupa mı?
Kupa değil.
Güç mü?
Atma. Güç güç.
22.
Ay, çık.
Senin kaç bakalım? 271. Resmen 10 katımsın Bade.
Dur. Dur ya. Ben seni bilmiyorum tekrar. Bana hediye daha gelmedi. Sana da mı?
Hediye mi?
Bana gelmedi.
Hediyeleri aldım mı?
Bir de var baba.
Evet, görüyorum Bade.
İkonunu çek.
Ben gidiyorum, bay bay.
Evet. İki kere daha attığım zaman sana yetişiyorum.
Şimdi at, at, bir daha at.
95. 300 olacak. Evet.
Gidiyor mu?
Geleceğim şimdi oraya. 300 oldu. Evet. Hello. Selamun aleyküm.
Hello, my name is
Ben geldim.
Simge.
Simge. Simge kim ya?
My name is Anne.
Evet.
My name is Baba.
Senin adın baba mı?
Yok, sana diyor. Baba şuna basma.
Bu ne kadar yavaş atıyor ya.
Baba bunu basma baba.
Böyle değil mi?
Baba bunu baba.
Böyle değil mi hızlı atıyoruz ya? Böyle daha hızlı atıyorsun.
Baba.
Efendim?
Buna basma. Buraya da basma. Çünkü bütün bunların gider.
Allah Allah.
Kupaların gitmez ama. Ben denedim gene gerçekten gitti.
Şimdi ben burada atsam kaç kupa geliyor buradan? Kaça kadar atabiliyorum?
At bir.
25.
Ben sık şey yok.
Sen kaça kadar atabiliyorsun?
Dur ben de gidiyorum. Baba ben gidiyorum, bakıyorum. Ben sona kadar biraz daha karaya yaklaştım. Şuraya geliyorum ben.
Oo, 150 atıyorsun. Benim hemen biraz daha yüklemem lazım.
<laughs> Şey kapı.
Tamam ya. Evet. Şurada gol atalım.
Ben gidiyorum. Baba sen pembe.
Biz bunu bir versiyonunda oynamıştık. Yine buna benzer. Hamburger yemeği değil mi?
Evet. Bu kale ama.
Hamburger yiyelim. Burada da gol. Aynı şey yani. Farklı bir şey değil.
Baba hamburgere de gidelim mi bundan sonra?
Bir dahaki videomuzda da hamburgere gideriz.
Tamam.
O zaman bugünlük bu kadar yeter diyelim. Arkadaşlara bay bay diyelim.
Bay bay.
Ve diğer videomuza tekrar bekleyelim.
Geçelim. Geçelim. Geçelim.